Peki. Çimsa dediğim gibi yine uzun vade ama çimento sektörü de sorulmuş. Sonrasında Türk İlaç var.
Uzun vade olduğu için aylık grafik açısından bakıyorum Çimsa'ya. Aynı zamanda model portföyümüzde zaten Çimsa tarafı. Raporunu da söyleyen yatırımcımız direkt olarak internet sitemizden model portföyümüze girerek oradan raporumuzu da okuyabilir. Yaklaşık olarak 1 Kasım tarihinde yukarı yönlü aylık grafikte hacimli bir şekilde yukarı olarak kırmış olduk grafiği 35,5'lu fiyatlardan. Yaklaşık 2 Mayıs 2023 tarihinden 1 Kasım'a kadar atmış olduğu filama vardı uzun vadeli tarafta bakacak olursak. Şimdi şöyle durum. Buradaki 5 aylık hareketli ortalamamız 40-71'lerden geçiyor. Ancak buradaki filama hedefine de bakarsak H boyu direkt boyu kadar 35,5 üzerinde kapanış gerçekleştiği sürece Çimsa tarafında yukarıda formasyon hedefi olarak 74'lere kadar bir hareket izleme potansiyeli mevcut olabilir. 40-70'lerin üzerinde kaldığımız sürece ama bakın dikkatle burayı söyleyeyim, 5 aylık hareketli ortalamanın üzerinde kalmış olması lazım. Aynı zamanda bu ay yeni yılda da 78.6 bölgesinde destek yaptı aylık grafikte. O bölgemiz de 44-40'lardan geçiyor. Şimdi 44-40'ların üzerinde dediğim gibi kaldığımız sürece yukarıda ilk olarak zorlanacağımız bölge en tepede 161.8 bölgesi. Orası da 64 bölgelerinden geçiyor. Burada 64'te gözden geçirmekte fayda olabilir. 64'ten önce olan dirençlere de bakacak olursak Çimsa'da çok kısa bekletiyorum. Evet. 70 45.98'in üzerinde kapanış geldiği sürece yukarıda 51'ler, 51 geçildikten sonra 57.76, 61.20 ve 64'lere doğru bir hareketten bahsedebiliriz. 64'te dediğim gibi kuvvetli bir direnç burası 161.8 bölgesi aynı zamanda.